Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte tekrardan başlıyoruz bu oyuna. Level yüz on dokuza gelmiştim. Sizden önce biraz kastım. Yani videoda kasmadım çünkü çok videoya başlayınca böyle bir bir geliyorlar. yetmiş yedi K Mustang, yirmi dokuz K Mustang. Bu Mustang çok geliyor ya. Ya sat. Böyle bayağı paramız dokuz milyon falan. Ne oluyor lan? Yeni yeni oyun serisi istiyorsanız like atın. Bu videodan sonra bir tane daha video yükleyeceğim. Evet, on beş, yirmi dört, kırk sekiz. O video biraz uzun olacak. otuz dört, kırk dört. Ya abicim Mustang misin? Nesin? Hadi git abi. Hadi git. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Kaç tane ama Mustang dolu ya. Yemin ederim garaj bitti. Kar. Oh! Lamborghini. Lambo. Lamborghini. Çip. Çip. Lan, sonunda Lamborghini'mizi aldık arkadaşlar. Sonunda Lamborghini'mizi aldık. Corvette. Toros. Ben B M W Ford vardı burada. Free. Free mri bize vermez. Kring. Eh. Burayı boş ver. Ferrari ve Lambo. Şaşırıyorum ben. Gidiyorum işte. Orası. Hatta buradan bile fazlası. Git git. Burası var. Garajımızda. E, garajımıza gelerek. Bunlar ne? Bir dakika, oradaki arabamız ne? Bunlar ne diyerek kafanı kapat. İşte Ferrari'miz bu. Ferrari'miz burada. İşte buralarda arabamız var. Yani bunlar fazla güzel değil. En güzeli şu an ilerlerde ama. Oğlum yoruldum lan. Rover. Buralarda başarılı.
Ama buralarda level unlock level otuz. Nerede lan bu bizim Lambomuz? Lambo neredesin? Sarı burada şey var. İşte bu, Lambo mu? Burada, aha burada. Görmemiş. Olmadı. Burada mısın? Burada da Corvette var. Lambo nerede? Çok büyük olunca göremiyor insan. Çok büyük çünkü. Bu da değil. Kırmızı bu. İşte o mu? İşte o. İşte orada. İşte burada. Spoiler. Tak abi şunu. Windows boş ver. Tekerleği boş. Oh my god. Hadi şimdi Exit'e gidelim. Exit. Gördüğünüz üzere garajımızda bir Lambo geldi. Sonunda Lamborghini'miz oldu. Yani level yüz yirmi ikide de bir Lambo'yu hak ettik yani. Ferrari almıştık, sıra Lambo'ya gelmişti. İşte bir daha Lambo. O yani. Bir daha Lambo geldi. Bu araba çok güzel bir araba. McLaren ama bizde var. Neyse, McLaren'ı satalım. Para ihtiyacım var. Çok para, çok para, çok para lazım. Bir de Lamborghini geliyormuş. Ama Ferrari alırım. Ferrari'den bir tane. O güzel çünkü o özel. O çok özel. O çok güzel bir araba. altı yüz elli beş Mustang güzel, Mustang güzel ama siktir git ya. Ya bir git ya. Bir git abicim, bir git yani, niye hep geliyorsun? doksan dokuz K mu? Ah! Ah!
Oho! Teyzişko. E, oyunda garajımdaki bütün araba e, garajımdaki bir tane arabayı elli sekiz bine satsam şey alabilir miyim? Garajımda, oyundaki garajımdaki bir arabayı elli bine satsam şey alabilir miyim?
Esta aplicación te permite ver a través de la ropa en cualquier momento y en cualquier lugar, lo que nunca antes habías experimentado, permitiéndote descubrir un mundo increíble.
Ya bu araba güzel de neyse McLaren alalım hadi. Çünkü bir McLaren. McLaren çok olduğu için ondan iki tane olacak. Bir daha McLaren falan almayacağım. McLaren çok özel bir araba. Hani McLaren kaç para, Lambo kaç para? Yani yirmi altı bin Lambo'ya e, Lambo e, üç milyon olsa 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 McLaren'da yirmi beş milyon olur. Ya da kırk beş. Çünkü o kadar önemli pahalı bir araba ki ışık koyup da onu almak isteyen böyle yatar. Bir, abi ben yatıyorum der yatar. İşte bu. Bu araba güzel bir araba. Hayır! Satmak Maserati'ymiş. Maser Maserati. Neyse olsun. Güzel para geldi. Hadi bakayım. Oo, bu sefer videoda kötü getirmedi. Şu aldım. Oo iyi iyi. Vay. İşte böyle. Ben güncellemiyorum işte kendisi. Ama bir tane daha siyah serler olamaz. Ben güncelleyemiyorum çünkü girmek lazım onun içine. Direkt YouTube'a girmek lazım. Teyze. Şey söylesem beni döver misin? Acıktım. Ya, ya alamam. Ya, ya abicim niye vermiyorsun bunu? McLaren'ı McLaren çok güzel bir araba. Alamam ben onu. McLaren çok güzel. Alamam. Aa, yine zortladık. Yine zortlamaya geldik beyler. Bir Toros daha mı geliyor yoksa? Ha. Sonuna güzel. Geliyor. Ee, ben böyle işin ağzına sıçarım ya. Skip. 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 Arabayı, arabayı sattım. on altı milyon param var. Evet. yüz otuz üç Porsche direkt. Direkt Porsche. Bana dersiniz ki araba işini bırakır mısın? Derim ki ne oluyor sana aga? Sana ne lan? İşte. Geldi ya. Geldi. Geldi. Ne? Satmam. Ama satmam lazım. Bir tane var çünkü. Bir tane var. Bir tane var. Bir tane daha var. O bir tane olan şeyi o da özel. Şey de özel olarak için ondan da bir tane. Ondan bir tane demek. O kadar özel bir araba değil ama orospu oyun hiç de güzel. Sakın indirmeyin arkadaşlar, benim kötü şeyiniz varsa. Bak son araba bu. Bu araba gerçekten bu arabayı gerçekten almanız bu, bu arabayı gerçekten almanıza bakiyeniz yetmez. Çünkü çok pahalı. F bir tutuyorum lan seni. Bu araba çok güzel ya, tutamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu arabayı tutamam, çok güzelsin. Çok güzel yani. Almak isteyen alır. Yani tabii alabilecek ama oyunda. Yani almak isteyen alır seni. Arkadaşlar almak isteyen alır değil mi? Yani benim onu al, isteyen alır. Ben onu satıyorum. Onu alıyor. Oo yine aynısı ama. Neyse alayım hadi. Oyuna mı istiyor? Ben de şöyle hani ketleyeyim. Hadi geliyoruz. Ama son. Ne oluyor? yüz beş. yüz on üç K. Oo yüz yirmi dört. iki. Oo tamam güzel araba, tamam güzel. Güzel. Güzel araç. Ya bu arabayı bana niye sattırıyorsun? Sattırma lan beni. Beni sapıttırma. Neyse arkadaşlar son bir videomuz. Görüşürüz. Bay bay.